Dünyadan Türkiye'de ülkemizle ilgili en çok konuşulanları, trendleri ve analizleri inceliyoruz. Bu bölüme Çelik Kubbe ile başlayacağız. Orta Doğu'daki gerilim artarken Türkiye'den kritik adım geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleşen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında Çelik Kubbe projesi ele alındı. Birazdan bakacağız. Türkiye'nin Filistin davasına verdiği destek devam ederken İsrail Dışişleri Bakanı Katz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan saldırgan paylaşımlarına her gün bir yenisini ekliyor. Fakat İsrailli bakan artık kendi ülkesinin basını tarafından bile eleştirilir hale geldi. Türkiye'de faaliyet gösteren sosyal medya platformlarından Instagram bir süredir kapalıydı. Ancak geçen hafta Meta Türk yetkililerin taleplerini kabul etti ve Instagram tekrar açıldı. Türkiye'deki Instagram tartışmaları dünya içinde emsal niteliğinde. Son tartışılanları birazdan masaya yatıracağız. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında teçhizatsız bir şekilde atış yaparak tüm dünyada fenomen haline gelen Yusuf Dikeç'in ardından Türk askeri hedefi on ikiden vurdu. beş on bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında Almanya'nın Hohenfels kentinde gerçekleşen Avrupa En İyi Keskin Nişancı Takımı yarışmasına bu kez Mehmetçik damgasını vurdu. Türkiye'nin arabuluculuk rolü geniş bir coğrafyada etkisini göstermekte. Son olarak Etiyopya ve Somali arasındaki gerginliklerin çözümündeki adres de Türkiye oldu. Türkiye heyeti mekik diplomasisi yürüterek on iki Ağustos'ta tarafları tekrar bir araya getirdi. Kayda değer bir ilerleme sağlandığını bildiren Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, heyetlerin on yedi Eylül'de üçüncü tur için yeniden bir araya geleceğini bildirdi. Rusya ve Suriye terör örgütü P K K'nın Kobane olarak adlandırdığı Aynel Arap bölgesinde ortak askeri üs kurdu. Türkiye sınırında bulunan ve Suriye'nin en önemli noktalarından biri olan bu bölgede atılan bu stratejik adım Türkiye'nin güvenliği açısından önem arz ediyor. Dünyadan Türkiye'ye başlıyor. Orta Doğu'daki gerilim artarken Türkiye'den kritik adım geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleşen Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantısında Çelik Kubbe projesi ele alındı. Ülkemizin stratejik bölgelerini ve kritik altyapılarını korumak amacıyla tasarlanan proje, Türkiye'nin hava savunmasının adeta beyni olacak. Aselsan, Roketsan, TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü ve Makine Kimya Endüstrisi gibi Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi şirketlerinin işbirliğiyle yürütülen proje, sistemlerin sistemi olarak tanımlanıyor. Katmanlı hava savunma sistemlerini entegre ederek tüm algılayıcı ve silahların bir ağ altında çalışmasını sağlayacak proje, yapay zeka destekli olarak çalışacak.
Jerusalem Post, Türkiye, İsrail'in demir kubbesine çelik kubbe hava savunma sistemiyle karşı koyacak başlığıyla yayınladığı analizde Türkiye'nin İsrail'in ünlü demir kubbesine rakip olabilecek katmanlı hava savunma sistemi geliştirmeyi amaçlayan iddialı bir program başlattığını yazdı. Çelik kubbe adı verilen sistemin her yükseklikten ve menzilden gelen tehditleri tespit edip etkisiz hale getirecek yapay zekaya sahip olacağı bildirildi. İsrail'in demir kubbesiyle karşılaştırıldığında çelik kubbenin çok kısa menzilli, kısa menzilli, orta menzilli ve uzun menzilli olacak şekilde dört katmanlı hava savunma sistemine sahip olduğu bilgisi verildi. Kısa ve orta menzilli sistemlerde dahil olmak üzere pek çok bileşenin Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde bulunduğuna dikkat çeken Defense Post, projeye Rus yapımı S dört yüz füze sisteminin dahil edilmemesine dikkat çekti. Hindistan merkezli yayın kuruluşu Eurasian Times, Çelik Kubbe programının dışında kalan S dört yüzlere odaklandı. Türkiye, Rus S dört yüz A D füze sistemini iddialı Çelik Kubbe hava savunma programının dışında tuttu. Başlıklı haberde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından altı Ağustos tarihinde onaylanan bu girişim ülkenin savunma yeteneklerinde önemli bir sıçramayı temsil ediyor yorumları yer aldı. Çelik Kubbe sadece tek bir sistem değil, Aselsan, Roketsan ve makine kimya endüstrisi gibi Türk savunma devleri tarafından geliştirilen çeşitli yerli teknolojileri entegre eden bir sistemler sistemidir, diyen Hint medyası bu işbirliğinin Türkiye'nin yerli savunma kabiliyetlerine odaklanmasının altını çizdiğini yazdı. Bu yeni girişimde özellikle tartışmalı Rus S dört yüz füze sisteminin yer almadığına değinilen analizde, şimdi Türkiye'nin yeni Çelik Kubbe projesinden S dört yüzleri çıkarma kararı potansiyel olarak NATO müttefikleriyle arayı düzeltmeyi amaçlayan savunma planlamasında bir değişime işaret ediyor olabilir yorumları yer aldı. Amerikalı ünlü haber sitesi Breaking Defense, Orta Doğu ülkeleri giderek artan bölgesel çatışmalar ortasında hava ve füze savunma kabiliyetlerini artırmak için çabalarken, Türkiye bugün İsrail'in demir kubbesiyle rekabet etmek üzere Çelik Kubbe adını verdiği kendi yüksek teknoloji katmanlı savunma sistemini inşa ettiğini duyurdu, dedi. İsrail'in demir kubbesiyle Türkiye'nin çelik kubbesini mukayese eden A B D medyası, demir kubbenin onlarca yıldır faaliyette olduğunu, son çatışmalarda karşı drone yeteneklerini geliştirdiğini, ancak Türkiye'nin çelik kubbesinin daha test edilmemiş, doğrulanmamış ve faaliyete geçirilmemiş olduğuna dikkat çekti. Ayrıca bu aşamaların başarıyla tamamlanması halinde birçok Arap ve Körfez ülkesinin ilgisini çekebileceğine vurgu yaptı. Çelik Kubbe Yunanistan'da da geniş yankı uyandırdı. Katimerini gazetesinde bir analiz yayınlandı. Vasilis Nedos imzalı analizin manşetinde Yunanistan orta ve uzun menzilli tehditlere karşı güvenilir bir savunma sistemi sunmakta yetersiz ifadesine yer verdi.
Türkiye'nin Filistin davasına verdiği destek devam ederken İsrail Dışişleri Bakanı Katz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan saldırgan paylaşımlarına her gün bir yenisini ekliyor. Katz'ın son paylaşımını İsrail'in önde gelen muhalif gazetelerinden Haaretz yorumladı. Paylaşımda Erdoğan'ı diktatörlükle suçlayan Katz'ın kendi olumsuz yönlerini başkalarına atfettiğini, gerçekte kendi amacının İsrail devletinin bilimsel, kültürel, teknolojik ve ekonomik yeteneklerini yok etmek olduğu yazıldı. Paylaşımında yapay zeka tarafından hazırlanan ve Türkiye'yi yanan bir ülke olarak gösteren Katz'a Haaretz gazetesi ağır eleştiriler yaptı. Katz, yapay zekaya sahip yapay bir bakandır diyen İsrail gazetesi, bu sadece komik bir olay değil. Özellikle İsrail'in Orta Doğu'da birçok cepheden ateş çemberiyle tehdit edildiği bir dönemde tehlikeli sonuçlar doğurabilir yorumunu yaptı. Katz'ın bu tür davranışlarının sürpriz olmadığı yazılırken bir önceki görev döneminde İsrail tarihinin en kötü Dışişleri Bakanı unvanına sahip olduğu söylendi. Bu durum Netanyahu'nun onu suç mahalline geri getirmesine engel olmadı diyen İsrail gazetesi, Netanyahu'nun kendine rakip olarak kimse çıkmasın diye ikinci sınıf insanlara görev verdiğini yazdı. Katz'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik saldırgan tavrını yangına körükle gitmek olarak gören Haaretz gazetesi, bu şekilde İsrail'in Türkiye karşısındaki çıkarlarını etkileme ve destekleme kabiliyetine zarar veriyor. Diplomasi sabırlı ve uzun vadeli bir süreçtir ve kilit nokta düşmanlar arasında bile açık iletişimi sürdürmektir yorumunda bulundu. Katz Türkiye'ye saldırırken İsrail'de yayın yapan hükümet yanlısı medyada onu takip ediyor. Sık sık Türkiye'yi hedef alan Jerusalem Post geçen günlerde Osmanlı günlerine dönüş başlığı altında analiz kaleme aldı. Kudüs Politika Merkezi'nden Gan Yişai'nin fikirlerinin yer aldığı analiz, Türkiye'nin ülkedeki İsrail egemenliğini baltalamak amacıyla Kudüs genelinde nüfuz kullandığını iddia ediyor. Devletin görmekte ve incelemekte zorlandığı davranışları izlediklerini ve yetkililerin dikkatine sunduklarını söyleyen Yişai, Kudüs'ün İsrail'in egemenliğini tanımayarak İsrail'in ayaklarının altındaki halıyı çekmek ve egemen olmak isteyenler için geniş bir üreme alanı haline geldiğini söyledi. Yişai'ye göre Kudüs'te İsrail egemenliğini baltalamak için faaliyet gösteren başlıca aktörlerden biri Türkiye. Kudüs'te klasik Müslüman kardeşler yöntemiyle faaliyet gösterdiğini söyleyen Yişai, Türkiye'nin Kudüs'te etkisini artırmaya çalıştığını ve bunun Osmanlı dönemini canlandırma amacına hizmet ettiğini belirtti. Refah, eğitim, mali yardım, ihtiyaç sahiplerine yardım ve daha farklı projelerle hareket eden Türkiye'nin amacının topluma nüfuz etmek ve ideolojisini sosyal ve dini faaliyetler yoluyla tanıtmak olduğunu söyledi. Bu Erdoğan'ın Osmanlı dönemini canlandırma çabasıdır diyen Yişai, Türkiye'nin Kudüs'teki faaliyetlerinin bu vizyon doğrultusunda olduğunu iddia etti.
Türkiye'de faaliyet gösteren sosyal medya platformlarından Instagram bir süredir kapalıydı. Ancak geçen hafta Meta Türk yetkililerin taleplerini kabul etti ve Instagram tekrar açıldı. Bir süredir çok konuşulan bu konuyla alakalı İngiltere merkezli Financial Times gazetesinde kapsamlı bir yazı yayınlandı. Yazının sahibi bir Türk. EDAM Başkanı Sinan Ülgen. Ülgen yazısında Türkiye'deki Instagram kavgası küresel içerik yönetiminin sınırlarını gösteriyor başlığını kullandı. Hamas'ın birçok batılı ülkede terörist olarak, Türkiye'de ise bir kurtuluş hareketi olarak görüldüğünü ve bu bakış açısıyla platformun yaptığı şeyin sansür anlamına geldiğini yazdı. Ülgen İngiliz gazetesine yazdığı yazısına şöyle devam etti. Sadece Türkiye değil, sözde küresel güneydeki birçok ülke için platformların içerik yönetim politikaları belirgin bir şekilde batılı dünya görüşüne sahip. Bu sebeple batı dışı siyasi normlara duyarsız kalıyorlar. Çok farklı politikalarda ve yargı bölgelerinde hükümet eylemi tehdidine maruz kalabilen platform şirketlerinin karşılaştığı zorluklar açıktır. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında teçhizatsız bir şekilde atış yaparak tüm dünyada fenomen haline gelen Yusuf Dikeç'in ardından Türk askeri hedefi on ikiden vurdu. beş on bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında Almanya'nın Hohenfels kentinde gerçekleşen Avrupa En İyi Keskin Nişancı Takımı yarışmasına bu kez Mehmetçik damgasını vurdu. on dokuz NATO müttefiki ülkeden otuz altı takımın katıldığı yarışmada Türk Kara Kuvvetleri takımı birinci olurken Türk Özel Kuvvetleri takımı ikinci oldu. Üçüncülüğü ise Finlandiya ve Amerika takımları paylaştı. Keskin nişancı takımları hava atışları, hareketli hedeflere ateş etme, yüksek açılı atışlar, siper savaşları, bilinmeyen mesafe atışları, takip, gece hedefi tespiti ve tabanca kursu gibi etkinliklerde yarıştı. Afrika boynuzunun iki önemli ülkesi Somali ve Etiyopya. Etiyopya'nın Kızıldeniz sahillerine erişim sağlamak için Somali'den tek taraflı bağımsızlık ilan eden Somaliland'la yaptığı anlaşma iki ülke arasında krize yol açmış, son günlerde anlaşmazlık tırmanışa geçmişti. Her iki ülkeyle de güçlü bağları olması sebebiyle anlaşmazlığı sona erdirecek en önemli adres Türkiye olarak görüldü. Etiyopya Başbakanı Abiy Ahmet Mayıs ayında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a mektup yazarak Türkiye'nin desteğini istemişti. Somali'den de aynı talebin gelmesi üzerine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan harekete geçmiş, iki ülkenin Dışişleri Bakanları bir Temmuz'da Ankara'da ağırlanmıştı. Türkiye heyeti mekik diplomasisi yürüterek on iki Ağustos'ta tarafları tekrar bir araya getirdi. Kayda değer bir ilerleme sağlandığını bildiren Hakan Fidan, heyetlerin on yedi Eylül'de üçüncü tur için yeniden bir araya geleceğini bildirdi.
Associated Press, Türkiye, Etiyopya ile Somali arasındaki gerginliği azaltmak için bir dizi görüşmeye daha ev sahipliği yapıyor başlığıyla yayın yaptı. Türkiye'nin Somali ile yakın bağlar kurduğu ve yakın zamanda savunma, petrol ve gaz arama alanında işbirliğine yönelik anlaşmalar imzaladığı hatırlatılırken ayrıca Etiyopya ile de ekonomik ve ticari bağlar olduğuna dikkat çekildi. Somali Guardian adlı yayın organı Somali ve Etiyopya'nın Türkiye'de yavaş tempolu dolaylı görüşmelere başladığını bildirirken, Türkiye'nin Afrika boynuzundaki iki ülke arasında aylardır devam eden gerginliği sona erdirme çabalarına öncülük ettiği vurgulandı. Türkiye'nin iki tarafı karşılıklı anlayışla uzlaştırmaya çalıştığı ve Hakan Fidan'ın Etiyopya'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tanıması karşılığında Mogadişu'nun Etiyopya'ya deniz erişimi sağlamasını önerdiği yazıldı. B B C Somali, Türkiye'nin arabulucu rolüne dikkat çektiği haberde, Somali ile Etiyopya arasındaki gerilimin bu yılın başında Etiyopya'nın bağımsızlığını ilan eden Somaliland'la anlaşmaya varmasının ardından başladığını hatırlattı. Somali heyetinden Somali Enformasyon Bakanı Davut Eveys Cama B B C'ye yaptığı açıklamada, Türkiye'nin gösterdiği çabalardan dolayı Türkiye Cumhurbaşkanı'na minnettarız, dedi. Cama, uzlaşma yönündeki hızlanmanın Türk hükümetinin ek çabaları sayesinde olduğunu söyledi. Üçüncü Dünya Savaşı senaryolarının tartışıldığı son dönemde Türkiye'nin uluslararası arenada üstlendiği arabuluculuk rolü hem çok zor hem de çok değerli. Geçtiğimiz haftalarda MİT aracılığıyla gerçekleşen Rusya ile A B D arasındaki tutuklu takası dünya medyasında geniş yer almıştı. Polonya'nın Ankara Büyükelçisi Maciej Przemysław Lang Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada bu görüşmenin Türkiye'nin uluslararası arenadaki önemli rolünü ve son derece hassas konuları ele almadaki uzmanlık seviyesini kanıtladığına inanıyorum, dedi. Rusya ve Suriye terör örgütü P K K'nın Kobani olarak adlandırdığı Aynel Arap bölgesinde ortak askeri üs kurdu. Türkiye sınırında bulunan ve Suriye'nin önemli noktalarından biri olan bölgede atılan bu stratejik adım Türkiye'nin güvenliği açısından önem arz ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suriye Devlet Başkanı Esed arasında yapılması beklenen görüşme öncesi gerçekleşen bu gelişmeyi Suriye medyası bakın nasıl ele aldı. Suriye merkezli medya kuruluşu İnab Beledi, Türkiye Rusya'nın Aynel Arap'ta askeri üs kurmasını memnuniyetle karşıladı başlığını seçti. Milli Savunma Bakanlığı'nın bu çalışmayı terör örgütü P K K P Y D varlığının o bölgede zayıflaması olarak değerlendiriyoruz ve yakinen de gelişmeleri takip ediyoruz. Bizim için esas olan sınırlarımızın, halkımızın güvenliğidir şeklindeki açıklamaları yer aldı.
Rejime yakınlığıyla bilinen El Vatan gazetesi, üssün kuruluş amacının Erdoğan yönetiminin sürekli kontrol etmek istediği Aynel Arap'a asker göndermesini önlemek olduğunu aktardı. Gazeteye göre üssün bu gergin dönemde kurulması, Aynel Arap'tan Türk topraklarına herhangi bir düşmanca eylemin yayılmasını önleyerek Erdoğan yönetimine güven vermeye katkı sağlıyor. El Vatan kaynaklarına göre bu durum aynı zamanda sorunlu bölgedeki Türkiye sınırına bir miktar koruma sağlanmasına da katkı sağlıyor. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler İngiliz haber ajansı Reuters'a konuştu. Türkiye ve Suriye arasında gerekli şartların sağlanması halinde bakanlık düzeyinde görüşmeler yapılabileceğine dikkat çeken Güler, Suriyeliler arasında yeni bir anayasa konusunda anlaşma sağlanması, serbest seçimlerin yapılması ve sınır güvenliğinin sağlanmasına yönelik güvenlik düzenlemeleri şeklinde koşulları sıralayan Güler'in açıklamaları özellikle Arap medyasında geniş yer aldı. Lübnan merkezli El Ahbar gazetesi gelişmeyi Ankara Şam'la uzlaşmayı durdurdu başlığıyla verdi. Son dönem iki ülke arasında olumlu gelişmeler olduğuna dikkat çekilen haberde Şam yönetiminde Türkiye'nin Suriye topraklarından askerini çekmesi yönünde beklentinin olduğu, çekilmenin Rusya garantörlüğünde aşamalı olarak gerçekleşeceğine dair inanç olduğu belirtildi. Ankara'dan bu bağlamda herhangi bir sinyal gelmemesinden ötürü uzlaşma konuşmalarının derin bir sessizliğe büründüğünü yazan El Ahbar gazetesi, Yaşar Güler'in açıklamalarının önemine dikkat çekti.